Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çorbalara eşlik edilecek nefis kıtır ekmek tarifi yapacağım. Bayat ekmeklerimizi küp küp doğrayalım. Dilerseniz tost ekmeğinden de yapabilirsiniz. Ekmeklerimizi geniş bir tepsiye alalım. Bir çay bardağı zeytinyağımızı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı kadar kekik, baharatlarımızı koyduktan sonra bir güzel karıştıralım. Ortalama 180-200 derecede bir güzel kızarana kadar pişirelim. Nefis kıtırlarımız çorbalarımızın yanında servise hazırdır. Farklı tariflerimden haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Kalın.